Evet arkadaşlar, biz biraz dinlendik. Şimdi biberimizi ütmeye vakti geldi.
Bu da sönmüş de. Bunu az yansın da öyle yapalım ya bence. Biraz yansın bir.
Üfleyelim o zaman hemen birazcık. Hemen yandı. Ha, uğraşmıyorsunuz o şekilde.
Ben uğraşmayacağım. Şöyle yapmaya deneyeceğim ben. Böyle böyle. Çevir çevir hani.
Ama çok değil mi?
Çok değil hani. Dönü dönü bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Hani biz ben bunu mesela bilmiyordum. Gittiğiniz yerlerde böyle hiç bilmeyen arkadaşlarınıza yedirdiniz bunları da.
Tabii yediler.
Memnun kaldılar mı?
Saat ikide aradılar. Ne ettin bizi de? Ne yedirdin bizi de? Tuvaletten çıkamayız. <laughs> Sabah ettik değil adamlar. ikide girip de beşe kadar sıkıntı çeken ne var yani? Bu fini yedikten sonra.
Ama
Aşımı mı yani? Bilmem hani anlatmadıkları şeyler de vardır yani, yataktan <laughs> kalkamamışlardır yani, govemişlerdir komple ne varsa olduğu yere. Yani o anlatılmayıdır. Belki gizli saklı bilgiler de var yani.
evet ama şey kalmamıştır. Hastalık hastalık, mikrop.
Sen ne diyorsun ya? Ya hiçbir şey bak. Bu zaten bir şey olmaya başladı bak. Bu böyle yavaş yavaş bunu ayarlayacağız ya buna. Acele etmeye gerek yok. Bak oluyor bak, gördün mü?
Evet.
Aynı ocak tutulmuş gibi bunun alakası yok yani. Yeter ki yani şöyle avkulansın. Olay herkes farklı edebilir. Kimi tek tek öter, kimi cizin öter. Tavamız ısındıkça olay gerçekleşiyor zaten.
Evet. Yurt dışında yedirdiniz mi o arkadaşlara?
Biberlerden götürdük. Biber.
Orada biber var mı?
Vardı, bulunuyordu da. Biber, biber.
Acı, acısını yiyorlar mı peki?
Bizim acılar kadar değil. Biber. Arapçada şatta mıydı? Şatta. İşte tava kızdı. Kendini belli etti tava. Artık daha kontrollü. Anladın mı olayı?
Evet.
Olay bundan ibaret. Böyle biberlerin hepsine Ayar bu işte. <clears throat> Ayar elli altı. Bu dizi bir arkadaşımızın armağanı bize. Tepecikli.
Tepecikli
Tabii onlar sıra biber işi meşhur olur zaten.
oralarda.
Tabii onlar da. Bu bölgeyi de onlar da aşıdı zaten bizlere.
Hmm.
Onlar da bol olur böyle şeyler.
Tepecikliler.
Evet. İşte bak görüyor musun? Biberimiz oluşuyor yavaş yavaş. Evet. Zaten kokular gelmeye başladı değil mi?
Evet. Gelmeye başladı, duman da çıkıyor.
Çünkü tava artık daha seri, evet.
Evet. Oho ho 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 ho.
Olay bu işte.
Geldi. Şimdi daha fazla geldi. Eliniz yanmıyor mu peki?
Şu an yanmıyor. Zaten bunun güzelliği bu zaten. Elin yanacak, burnun yanacak, kendin yanacak. Sonra yiyeceksin buna. <coughs> Diz gelmeye başladı.
Aha bak. Evet. Ben acı biber hiç
Koktu be. Koktu be.
<laughs> acı biber hiç yemem ben. Acı biber birazcık sert oluyor. Ben sevmiyorum. Bir Nastay'ın e, acılı yemeğini orada tercih ediyorum acıyı. Yoksa başka yok. Elimi yüzümü rengini değiştiriyor. Of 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 of. Ay maşallah, ay maşallah. <clears throat> Böyle bir aşk görülmemiş dünyada.
Ya da.
Of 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 of.
Şila olduğunun farkına vardın yani değil mi?
Evet. Benim e, videonun başında söylediğim şeyle bu farklı bir şey.
Ne ya? Burada ütülür mü dedin değil mi? O mu?
Yok yok. E, biber ütüyorlar da nar ekşisi koyup böyle ekşileme gibi bir şey yapıyor. Onlar farklı.
O ayrı.
O test turşu mu?
O ayrı.
Ne o?
Test turşu erik çöreğinden oluyor o.
He.
<clears throat> Aslında yapsak olur, erik çöreğimiz var.
Hmm.
Ben o şeyler yiyemiyorum işte. Benim sadece ee, kaynağım mandalina.
Oo.
Mandalina'yı çok seviyorum.
Vallahi biz bu iş, bu,
Kıbrıs mandalina'yı daha çok severim.
bu tür şeyler değil, biz bu tür şeyler tercih ediyoruz işte.
Kırmantini çok severim. Kışın en sevdiğim yanı mandalin. Başka bir şey yok.
Bu dengini aldı. Dengini almayan olursa zaten arada çıkartır yine kavuracağız.
Evet.
Bu soğuyacak.
Soğuyacak mı?
Tabii bu soğuyacak biraz. Hatta şöyle soğuduysak daha makul geçer bu. Şöyle.
Hmm.
Evet, şu şekil.
Vallahi biber acı yalnız.
Gevredi bu.
Acının şeyi geliyor, etkisi.
Tabii. Ha, yani onu ütül, ütülmeyenler arada çıkarsa onu tekrar şeye koyacağız.
Evet arkadaşlar. Ütülmüş ütülmüş. Evet arkadaşlar, şimdi biberimizi aldık. Közledik, koyduk kenara. Ee, soğudu. Soğuduktan sonra kovanın içinde şey yapıyoruz şimdi. Ufalıyoruz. Bunu değirmenlerde yaptırırlar aslında toz biber. Onun gibi bir şey mi olacak bu yoksa?
Evet. Değirmene gerek yok.
Değirmene gerek yok diyorsunuz.
Bize beklediğim de olsa boğazımıza.
Eldiveni acı biber etki yapmasın diye taktınız, doğru mudur?
Evet. Öbür türlü
İki gün geçmez.
<laughs> iki gün bilim ana. Yanlışlı mı? Sakat yerlere dokunursak.
Evet.
Göze, burna, ağıza.
Nasıl yapıyorsunuz?
Bu şekilde devam edeceğiz.
Böyle devam diyorsunuz.
Evet. Şu toz haline getireceğiz zaten. Yani çok da toz değil de.
Yani zaten elle çok bir toz haline gelmez.
Gelir getiririm ben.
Gelir mi?
Tam kıvamını getiririm ben. Şu biber mesela ütülmediği için bize onlar artık çıkacak tabi.
Ütülmemiş. Bunu kaşıkla yiyebilen var mı böyle?
Vardır herhalde.
Helal.
Helal değil abi, yakarcı gibi.
Değil mi? Ee, zor. Zor.
Ana okula verecek mi? Aha.
Yani bu işler zor diyorsunuz.
Abo.
Niye geliyor size? Birazcık kokusu mu geliyor?
Bir senedir koklu be. Yakından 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 çek. Güzel çek.
<laughs> Abo. Allah.
Ana al ona. Avucunu al.
Of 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 of. İsmet Bey burnuma gitti. Allah hapşutturacak. Hadi ben bunu videoyu keserim de.
Kes kes. Deniz ayrı et ayrı.
<laughs> Başlıyorum tekrar. Benimkini de ben kesiyorum. Devam. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. <laughs>
Bunu bak.
Vallahi bu iş çok zor İsmet Bey. Yani
Öyle alalım var rüzgar nereye esiyor?
Kitapları sergisi.
Sercan anı da şu beni şey vereceğim mi? Nerede senin uneli? İliştir ya da iliştirden geçmez de.
Un elinden hiç geçmez o. İnce gibi olur.
Ya bir şeysi sapını çıkaracaksın ya.
Daha süzgeçten geçer geçer. Un elinden hiç geçmez. O nereye ince gibi. Bunlar geçer geçer geçmez öyle gelsin. Bunlar geçer geçer geçmez geçmez geçmez.
<laughs> Sen böyle kıpkırmızı oldun bence ben.
abi bir acı biber beni etkiliyor ya. Yemekte falan kötü etkiliyor yani.
<coughs> Un eli hiç geçmez.
<laughs> Canvidan abi hapşutturuyor ya. Açık hava.
Bu konuşturmaz adamı böyle. Hapşırını, tizvirini, anneştiri.
<laughs>
Açık havada böyle bu.
Oy, oy. Lan var ya. Maşallah var, maşallah var.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Evet.
Sırı katacağız, sırayını karıştıracağız.
Senin sapın mapın elim hiç öldürsün.
Evet arkadaşlar, şimdi sıralı biberle karışım.
Karışım yapıyoruz işte. Allah ele bak hele.
Çok tesirli. Maske takmak lazım bunu yaparken, doğru mu?
Yani.
Burada da bırakacak mısınız yapıp hazırlayıp evinizde de?
Aynen biraz bırakacağım. Birazını bırakacağım.
Yani buraya geldiğinizde yiyeceğiniz.
Aynen. Şunu zaten komple bırakacağım. Bu, tamam bu bunu yeter.
Öyle mi?
Sırası. Tamam. Gerisi evde kalacak.
Az olmadı mı peki? Biber, biber yoğunluğu daha fazla sanki.
Azdı. O biber yoğun olacak burada. Tabii biber yoğun olacak. Sıra zaten o baharat şeyi yapar. Adını sen söyle. O kokusunu verir ona. Şimdi ona özleşir. Olay bundan ibaret işte. Burunlar her tarafı açtı. Gözümden yaş geldi yani.
Bu şekilde karıştırdınız.
Evet.
Sonra yemeklerin içine.
Direğimiz var da şimdi adam bak on birden vazgeçmeyince o zaman beş lirasını veren balı ben. beşini ben veren.
Evet.
Altısını verin. Adam on birden geçti mi yarın on, on üç on dört ettirsin. Gelsin adam düzgün ediveriyor işte.
O ne tabi anam ondan konuşmaydı.
Aa bak ayın hindikten sonra denmez gar. Denmez. Beşini ben vereceğim abi derim ben. Beni bir ay bekleyeceksin, altısını peşini alacaksın derim bak. Gelsin etsin. Hafta içi hafta içi etsin. Şimdi samanlarla uğraşılmaz kışın de seni rezil ediyor. Oradan ıs, ıs, şeyde yağmurda bu gidiyorsun. Buyu örtüp geliyorsun. Buyu rüzgar atıyor. Altısını veremin peşin.
Açın açın bu ben versin beğendi yok ki.
Tamam aneş bak ben siz ne deyin daha edeceğimi ben
Bu ben açın versin sen gelsin sen ver.
de, ara o zaman. Ara İsmet böyle böyle de batı de. O da bak ne diyecek indik.
Ki?
Babam
Bu benim de ne etsin bu?
Deniz'i de alışveriş ediyorlarmış.
E orada hindi bu öl konuşulmaz hindi.
E tamam anladım o zaman. Geldin sorasın. beş lirasını ben verem bak. Geri altı lira kalıyor.
Üçer üçer paylaşın.
Kapı açıver Mehmet'e.
Ne zehir.
Yani. Bu ayar iyi bunun bence ya. E, girmem yemeğe yemek atakan sırası değil değil mi?
İyi. Bilmem la. Abi ya.
He?
Yakıcıdan vallahi olsun.
Kahve mavi içelim. Gelin otursun Sultan da.
İşmem çocuklar şey durdu la. Hocam.
E sen git o zaman şey içeceğiz.
E sen ben o be.
Öyle elma melma toplayacağız artık.
Tam toplarız işte.
Ona göre ben o zaman onlar böyle mi şey Ha, sen var bu.
İzler git. Düğüne mi gideceğiz? Arkadaş düğüne mi gideceğiz?
Sen var. Tamam o zaman beş dakika ben şu işi halledeyim.
Ha. Hadi.
Anı sen onu kendin katarsın tamam.
Ne yaptın yenge?
Soyu ver.
Süzünle uğraşıyor baksana. Uyu ediyor. Benim her şeyi bana musallat ediyorlar.
Lena bu tava su sohbeti var ya.
Ben de bir ana oldum ve sen de devam et bakayım. Ee?
Buna al bakalım.
Tamam. Benim bir tane buldum altmış
Afiyet olsun.
Sen ol.
sekiz aynı renk. altmış sekiz il istiyor.